Mahalleden Anlaş diye bir arkadaşla basket maçlarını seyretmeye giderdik hep.
Hı.
Kenardan seyrederdik ama. Yiğit'i de alırdık hep yanımıza.
Sen oynadın mı hiç?
Yani mahallenin parkına gidip oynuyorduk işte.
Ha?
Böyle dandikten bir demiri takmışlar oraya çember diye. Filesi milesi yok tabii. Sıkıntı yok. Her türlü oynuyorduk ama. Mahallenin abileri alıyordu bizi aralarına.
Sen nasıl oynardın?
Yani fena değildim tabii. Ama on bir on iki yaşındaki çocuk nasıl oynar söyle. Böyle bacak arası arkadan top çevirmeler falan iyiydim.
Ya.
Tabii kızım bana yani kelepçe Ferhat derlerdi. Öyle tuttum mu bırakmıyordum adamı.
Kelepçe Ferhat.
Harbi söylüyorum bak. Tabii eve bir gidiyoruz köpek yalasa var ya doyar.
Tabii. Akşam ezanıyla o da kesin.
Hava kararıncaya kadar fix.
Ya.
Ne günlerdi be.
Ne güzelmiş seninle sohbet etmek. Sonra
Sonrası yok işte. Çocukluk yani. Eyvallah.
Geç kaldınız.
Karanlık çökünce gelin dedin abi.
İyi tamam. Bak ev şu. Yalnız içerideki var ya, hepinizi dörde katlar. Ona göre tedbirinizi aldınız mı?
Merak etme abi. Çocuklar iyidir.
Şş. Bana leşleri lazım ha.
İş bizde.
Hadi bakalım. Yürüyün.
gidelim mi seninle bir gün? Hı? Basket maçına. Hadi. Vallahi gidelim bir gün. Normal insanlar gibi.
Kızım biz normal miyiz?
Normal miyiz sence?
Normal miyiz ben soruyorum.
Ya. <laughs> No işte onlar gibi, normal insanlar gibi gidelim.
Bakarız.
Çok eğleniriz. Ne olur gidelim.
Parka mı gideceğiz mahallenin?
Allah Allah. Nereye istiyorsak oraya.
Gideriz bakarız yani. Çocuklara söyleriz ayarlarlar bir şekilde. Sıkıntı yapma. Götürürüm yani.
İyi bakalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.